Ayak kısımlarını göstermek istiyorum sizlere. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir uzun, tam bir buçuk metre. Bu şekilde burada mandalları var. Mandalları sökerek şu alt kısmı açtım. Burayı kapatıyorum. Ardından şuradaki mandalı açtım. Sonuna kadar çekiyorum. Kapatıyorum ve diğer ayaklara geliyorum. Şimdi diğer ayakları da bu şekilde mandallarını açıp tekrar kapatıyorum. Aynı şekilde diğerini de açtım. Mandalı tekrar kapattım. Ve üçüncüsü olarak son ayağımızın da aynı şekilde mandalı aç, kapa ve buradaki de ayağını açıyorum. Şu an bir buçuk metre tripodumuz açılmış.